Hani buralarda kalması pek mümkün görünmüyor enflasyon.
Biraz zor gibi. Peki e, Hakan abi izninle bir Ankara'ya döneyim. Maruf Buzcugil bizi bekliyor.
Lütfen.
Maruf Bey günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın Barış Esen, Hakan Güldağ.
E, şimdi sizin yaklaşımınız da güzel aslında.
Günaydın.
Dolarizasyon her yerde. Şimdi vaatlerde de bir dolarizasyon var. İsterseniz bununla başlayalım.
Evet. Yani e, dolarizasyonu bir süredir e, tartışıyoruz biliyorsunuz. E, özellikle kur korumalı mevduatın e, dolara endeksli olması nedeniyle geçenlerde de Servet Yıldırım hem yazısında hem bizim pro- bu programda e, çok e, güzel bir şekilde anlatmıştı. E, bunun da aslında dolarizasyona dahil olduğunu, böyle baktığımızda yüzde altmışlık bir orandan konuşuyoruz. Tam bu e, bunları konuştuğumuz dönemde seçim vaatlerinde bir dolarizasyon e, söz konusu oldu. Özellikle dün e, Çalışma Bakanı Vedat Bilgin'in asgari ücreti dolar değeri olarak e, konuşması, değerlendirmesi e, iş dünyasında e, şaşkınlık yarattı büyük ölçüde. E, Vedat Bilgin asgari ücrette daha önce yapılan düzenlemeyle dört yüz elli dolarlık bir seviye yakalandığını, Temmuz'da yapılması olası e, düzenlemeyle de beş yüz doların e, söz konusu olduğunu e, belirtti. Tabii burada şöyle bir durum ortaya çıktı. E, özellikle e, çalışanlarına asgari ücret veren çok geniş e, bir kesim, özel sektör, KOBİ'ler, e, dolarla e, belirlenen e, bir asgari ücretin e, rahatsızlığını dile getirmeye başladılar. Dün Ankara'da bu çok e, konuşuldu. Çünkü şöyle bir durum var. E, önümüzdeki dönemde e, asgari ücret e, Temmuz'a e, doğru e, asgari ücretle yapılacak düzenlemeler var. Memur maaşlarında artışlar var. Burada e, tabii enflasyonun yüksek seyrettiği dönemlerde bir takım parasal büyüklüklerin e, dolarla ifade edilmesi daha kolay oluyor. Uluslararası karşılaştırmalara imkan veriyor. Ama tabii bunun e, enflasyonla mücadele edilmeden, enflasyonun çok yüksek olduğu bir ortamda sürekli dolara endekslenecek bir hale gelmesinin endişesini gördük. Aynı şekilde e, Millet İttifakı'nın e, Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun iki hafta önce Ordu'da fındık üreticisine dört dolar e, sözünü vermesi, e, dün de e, Meral Akşener'in İYİ Parti Genel Başkanı'nın Giresun'da fındık için e, bu dört dolar vaadini yinelemesi e, tabii şöyle bir durum yarattı. Seçim vaatleri dolarize oldu. Dolarizasyon seçim vaatlerine sıçradı şeklinde e, yaklaşımları duyduk dün Ankara'da. E, böyle bir e, durumla gidiyoruz. Seçime çok az bir süre kaldı ama seçim sonrası Temmuz'da özellikle ücretlerle ilgili e, gelecek iktidarı e, önemli e, tartışmalar bekleyecek tabii ki.
Maruf Buzcugil, çok teşekkür ederim.
E, bir de şunu demek e, istedim.
Buyurun.
E, dün akşam Ankara'da e, Avrupa Birliği resepsiyonu vardı. Avrupa Günü'ydü, dokuz Mayıs Avrupa Günü. E, burada da e, tabii e, hep seçim konuşuldu. Bütün büyükelçiler, Avrupa Birliği büyükelçileri. E, çok sınırlı sayıda davetlinin katıldığı bir e, resepsiyon oldu. E, Dışişleri Bakan Yardımcısı Kemal Bozay e, kısa bir konuşma yaptı. Büyükelçi, e, Avrupa Birliği Büyükelçisi Landrut'un bir açıklaması oldu. Ama e, o seçim sonucuyla ilgili e, beklentiler, heyecanlar Ankara'daki diplomatları da sarmış durumda. Onu da belirtmek istedim.
Peki. <laughs> Herkes merak ediyor. Çok teşekkürler Maruf Bey. Ee, kolaylıklar diliyoruz.